Dostlar herkese selam. Evet, Yülüce köyündeyiz. Gelibolu'nun Yülüce köyündeyiz. Çeşmedüzü merası ve burada da çeşme var. Yanımda Bahattin Bayraktar var. Evet, çobandan yazar olur mu?
Evet.
Bahattin, bu kitabı konuşacağız. Bir de gidip keçilere bakacağız. Çünkü sen gerçekten keçi konusunda bilgi sahibisin ve o keçileri gidip görmek istiyorum.
Evet. Evet, elimden geldiğince hem anlatmaya çalışacağım hem kitabımızın da reklamını yapmış olacağız.
Tamam. Yani kitabının reklamına ihtiyacı yok.
Evet.
Kitabın gerçekten çok değerli, çok güzel bilgiler var. Ben biraz baktım. Bunlardan birkaç tane de kesit yapacağız inşallah.
İnşallah, inşallah.
Hadi kalkalım şimdi o zaman, bir gidelim beraber.
Evet, gidelim.
Hadi. Çeşmedüzü yaylasındayız. Tabii sürülü arazilerden gidiyoruz. Şu anda keçi çekeceğiz ve keçilerin yanına gidiyoruz. Bahattin, seni tebrik ediyorum bu konuda.
Teşekkür ederim.
Gerçekten uzun zamandır gelmek istedim ve bir türlü ancak şimdi nasip oldu.
Kısmet diyelim.
Ama kısmet diyelim. Bu arada keçiler konusunda senden bilgi de alacağız. Fakat kitabını şöyle gösterir misin bir zahmet?
Evet.
Evet, kitap Çobanların Dünyası. Gerçekten ilginç. İçinde neler var bize kısaca bir söylersen. Hem yürüyelim şöyle bakalım, keçilere yetişelim.
Evet. <clears throat>
Keçiler aldı gidiyor. Keçiler biraz hızlı herhalde.
Evet. Kara keçi mutlaka şeyini yapacak, yani adetini yapmak zorunda.
Gitmek zorunda diyorsun değil mi?
Evet, kara keçi hareketlidir. Kitabımıza geldiğimiz zaman şiirler var, yaşanmış hikayeler var.
Evet. Evet.
Bazı yerli hayvanlarımızdan ırklar var. Keçi olsun, koyun olsun. Emçin koyunundan tut, kara keçi, urum keçisi, merinoz, yani olmazsa olmaz. Ondan sonra Tahirova. Yani tabii.
Koyun da var yani içinde. Koyun da var.
Trabzon'dan tut, Artvin, Erzurum, Tekirdağ, Balıkesir, Bursa. Yani her yöreden koymaya çalıştık. İzmir. Yani her bölgemizin hayvanı çok değerli yerli ırklarımız açısından.
Bahattin Bayraktar'ın keçileri. Şu anda artık hava serinledi ve keçileri çekmeyi başardık. Evet Bahattin, sende farklı farklı keçiler var. Biraz anlatır mısın keçileri?
Evet, çoğunlukla %80'i kara kıl keçisi. İçlerinde Maltız kırması keçilerimiz var. Saanen'den var. Bursa'nın Urum keçisi var.
Nerede mesela, gösterebilir misin yakından?
Osmanlı keçisi. Şimdi bu gelen
Mesela şu arkadan gelen iki taneyi görüyoruz.
onlar Maltız'dan, tabii Maltız'dan melezlenmiş.
Maltız melezleri değil mi bunlar?
Tabii.
Maltız melezler.
Bunlar Maltız melezleri. Şu önde bu beyaz olan ve iki tane, bir beyaz bir de pembe gibi var solda.
Ama evet.
Onlar Saanen melezi mi?
Onlar Saanen melezi içlerinde mutlaka karışıyorlar.
Ama şu kahverengiler
Ama tabii tabii aynen. Onlar Maltız'dan melez. Ama şu ana hakiki Maltız'ı bulmak çok zor biliyoruz.
çok zor Türkiye'de değil mi?
Evet, araştırıyoruz ve 6 aydır araştırıyoruz, hakikisini bulamıyoruz şu an.
Valla ben senin telefon numaranı zaten burada yazacağım. Kitabınla da ilgili yazacağım. Buradan bütün arkadaşlara duyuruyoruz. Mutlaka bizi arayın ve Bahattin Bayraktar'ı arayın.
Evet.
Maltız keçisini mutlaka bulmamız lazım. Ülkemiz için de çok önemli bir keçi. Bu keçiyi tekrardan Türkiye'de ayağa kaldırmamız lazım. Bana göre Türkiye'deki en iyi süt keçilerinden bir tanesi değil mi?
Tabii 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 aynen öyle. 3 kilo, 4 kilo, 5 kilo kadar verenleri var.
Süt verebiliyor.
Bir de 300'lük, 400'lük oranları çok yüksek bir hayvan. İkizlik zaten onlar için bizim biriz tabiri caizse onlar da ikiz normal bir.
Evet.
Yani en alt seviye.
Evet. Peki bize şu kıl keçilerini anlatır mısın? Kıl keçisini ben çok beğeniyorum. Fakat sanki böyle kıl keçisi işe yaramaz bir keçiymiş gibi insanlar aksettiriyor.
Kıl keçisi doğayı çok seven, yani ormanı çok seven bir hayvan.
Evet.
Hastalıklara dayanıklılığı yüksek. Kışa, kar, kış onlara çok dayanıklıdır. Ama işte biraz melezlemek lazım bunları da artık süte. Yani her şey artık süt ve ete dayanıklı olduğu için yani et oranını da yükseltmemiz lazım, süt oranını da yükseltmemiz lazım.
Evet. Mesela burada bir yanlış daha var. Onu da istersen söyleyelim. İşte keçi ağaçları yok eder. Keçi ağaçları yok etmez. Görüldüğü gibi sadece alttakileri yer.
Alt dallarını yer, budama yapar ve budama görevini üstlenirler ve altlarını gübreleme çekerek yangınlara da açtıkları yollardan yangınları da mani olurlar.
Aynı zaman evet. Bravo. Yangınları da mani olurlar.
Bunu
Çünkü niye? Altı açtıkları için yangının ilerlemesini engeller.
tabii bu işte hayvan düşmanları uydurmuştur.
Burada görüldüğü gibi. Şurada mesela bir alacalı bir keçi var. O ne keçisi? Şu alacalı giden kara keçi.
Alıcı. Onlar kara keçinin şekilli yani renklerinden.
Mesela burada bir tane yarı beyaz yarı var.
Tabii o da kara keçinin şekilli renkli.
Arkasında gelen kara keçi hepsi.
Tabii o da kara keçi. Tabii kıl keçisinden gelen.
Kıl keçisi ve kara keçi bunlar oluyor değil mi?
Tabii tabii aynı yere çıkar.
Evet.
Gördüğünüz gibi hiçbir zarar vermiyor. Bunu artık hayvan düşmanı mı diyelim, ormana zarar verir. Ya yüzyıllardır, bin yıllardır yani keçicilik yapılıyor.
<laughs>
Yani hangi orman bitmiş?
Evet, evet.
Bak bir bakın bakalım şu orman bitmiş mi?
Evet, kesinlikle.
Yani her yeri yemyeşil.
Kesinlikle çok güzel bir yerdeyiz.
Evet.
Hayvanlar da güzel otluyor. Bu arada bizimle beraber arkadaşlarımız var.
Aşkın var. Şöyle sizi de bir alayım da göstereyim.
Evet.
Aşkın aynı zamanda nerenin başkanıydı Aşkın?
Evreşe Spor Kulübü.
Aşkın hem koyuncu hem çoban hem de Evreşe Spor Kulübü'nün başkanı. Yanında Hulusi kardeşimiz var. Hulusi kardeşimiz de çoban mı?
Evet.
Yardımcı çoban.
Evet yardım.
İyi.
Ve
Ve bize yardıma geldiler. Fakat burada çok önemli bir şey var. Ellerinde tuttukları şeyler var. Onları özellikle ben anlatmak istiyorum.
evet, bir tanesi keçi peyniri. İkram edelim sırayla bütün hepinize. Birer dilim. Alın bakalım. Bir tadına bakın, bir değerlendirin bakalım. Kıl keçisi, kara keçinin peyniri nasıl oluyormuş?
Şimdi dostlar, evet, şu anda kıl keçisinden yapılma.
Evet, bir de ayran.
Bahattin, bunu kendin mi yapıyorsun şimdi?
Ben evet.
Ben alayım elime şunu. Yardım edeyim sana. Sen kendin mi yapıyorsun bunu şimdi?
Keçiyi yaylımdan tutarak akşam olduğunda sağımını da kendim yapıyorum. Sütünü de güzelce süzdükten sonra mayasını da, suyunu da, tuzunu da hepsini kendim ayarlıyorum. Yani sütünden, yaylımdan tutarak bidonun satış haline kadar bütün her şeyle ilgileniyorum.
Çok güzel ve çok lezzetli.
Tuzuna çok dikkat etmek gerekiyor.
Ben biliyorsun aynı zamanda hafif gurmelik de var. Yemek yapmayı da seviyorum ama dostlar inanılmaz lezzetli.
Evet. Ve
Peki isterlerse verebiliyor musun, gönderebiliyor musun?
Türkiye'nin çok yerinden siparişler geldi. Ama kargo sıkıntımız olduğu için gönderemiyoruz. Hem yüksek maliyet istiyorlar hem de suyu akıyor diye sıkıntı çıkarmak istiyorlar. Ama kendi çevremiz.
Bence onu paketleyebilirsin.
Onu vakumlamak gerekiyor, şoklamak gerekiyor.
Naylonla kapatıp bidonun içinde bile vakumlayabilirsin. Yani bidonun üstünden vakumlayabilirsin bence.
Evet. Ve keçi sütünden yoğurt olur mu?
Ya muhteşem bir ayran.
Ayran olur mu? İşte bu değerli bir örnek.
Yani ben mesela ayranı çok seven bir insanım. Ben herkese şunu söylüyorum. Dünyada benim için içilecek iki tane içecek var. Birinci derecede. Biri su, biri ayran.
Birisi su, biri ayran.
Üçüncüsü de süt. Bu üçünü içtiğiniz zaman, yediğiniz zaman asla sırtınız yere gelmez.
Tabii ki. Aynen öyle.
Yani başka tabii ki şerbet var, o var, bu var, başka içecekler var.
Şifa dağıtıyorlar. Ya mutlaka, mutlaka mı? Şimdi bu kıl keçisi doğadan yetiştiği için bunun yani peyniri de farklı olur, sütü de farklı olur, ayranı da farklı olur, yoğurdu da farklı olur.
Evet.
Sadece tabii tamamen doğal.
Tamamen doğal. Tamamen doğal.
Sadece yoğurdu yaparken duru olur biraz. Mayasını çok güzel seçmeniz gerekiyor.
Öyle mi?
Tabii mayasını güzel seçmeniz gerekiyor ki duru olmasın. Ama ayranla yani muhteşem, yani hiçbir şeye değişmem.
Ayran gerçekten hayatımda içtiğim en güzel ayranlardan diyebilirim.
Köpür köpür.
Çok etkiledi beni.
Keçiler ormanın içinde. Sen şimdi keçileri anlatıyordun bize.
Evet.
Senin süründeki ikizlik oranı nedir?
İkizlik oranı %30'dur. Yani kıl keçisi biraz daha düşüktür. Onun için melezlemeye daha önem veriyorum ki hem ikizlik oranı yükselsin, süt oranı, et oranı yükselsin. Yani artık geri kapalılığı bırakmamız gerekiyor.
Hı. Evet.
Daha ileriye para kazanmamız gerekiyor. Bu işten, yani bu işi yapıyorsak para kazanın.
Evet.
Eğer para kazanmadığınız işi sevemezsiniz.
Evet, şuraya biraz daha gidelim, yaklaşalım. Ormanın içinde keçi.
Evet.
Peki ölüm oranları, sen daha önce bana ölüm oranları...
Ölüm oranları, evet daha önce de konuşmuştuk bu konuları.
Evet.
Ölüm oranını ben bütün şeyi arazilerden, tarım arazilerine atılan ilaçlardan buluyorum.
Şuraya gidelim.
Tarım arazilerinden uzak durursak bence bunu da aşabiliriz. Yani ishal bence bu yüzden çıkıyor yani ishal oranı.
Bence buradan şöyle bir mesaj da verelim. Tarım arazilerini eken biçen çiftçi arkadaşlarımızdan rica, ne olur bilinçsiz ilaç atmayın.
Bilinçsiz ilaç atmasınlar.
Bir de kağıtlarınızı, kullandığınız bidonları hele hele çeşme başlarında hiç atmayın, hiçbir yere atmayın.
İlaç şişelerini yani çeşme başlarına atmasınlar önceden.
Çeşme başlarında da yıkamayın. Çünkü Türkiye'de bu yüzden binlerce koyun ve keçi ölüyor.
Aynen öyle. Bir de yani bu geri dönüşümlü olursa bu şişeler tarım ilçelerden de yani bir yardım bekliyoruz bu konuda, yani bir desteklerini bekliyoruz. Verdikleri ilaçların yani şişelerin, boş şişelerini geri dönüşüm olarak alsalar bunlar yaşanmaz bence.
Daha iyi olur. Gel şu aşağıya doğru inelim.
Gelin.
Keçilerin peşine biraz daha gidelim şu anda. Keçiler aşağı doğru indiler. Keçileri takip etmek tabii biraz zor ama
Evet, yani keçiler biraz kıl keçisi şeyini yapıyor.
çok hareketli keçiler ya. Oo, çok hızlı gidiyorlar. Kaç tane köpeğin var bu arada?
Aktif şu an 8 tane köpeğim var. Çoğunlukla genç hepsi. Aktif
Kurt çok mu buralarda?
çok önemli bir etkendir. Yani kurt birinci yani sıkıntı keçicilikte. Kurt birinci sıkıntı, ikinci piredir.
Yapma ya.
Tabii.
Birinci kurt, ikinci pire.
İkinci pire.
Sen ne kadar veriyorsun pire mesela kurttan dolayı?
Bu yıl mesela 2-3 tane vermiş. Bugün 2-3 de yaralı oldu ama geçmiş dönemlerde 50 taneye kadar oldu da oldu.
Öyle mi?
Tabii kışın köpek.
Peki pireyi nasıl çözeceğiz? Pire çok ciddi bir sorun. Ben de keçi baktım ve pire beni çok sıktı yani.
Evet, ya şimdi pireye ilaç almak da bu iş çok zor aşılan bir şey. Yani sürekli ilaç, ilaç, ilaç. Bence 24 saat bu keçi doğada yaşarsa, ormanda yaşarsa pirenin sorunu bence olmaz.
Çözülür diyorsun değil mi?
Çözülür. Yani pireyi ormanda yayar gider. Ama kapalı olduğu sürece gübrenin içinde pire daha çok yumurtlama dönemi yapıyor. Yumurtlayınca da Çoğalma dönemine geçiyor.
Sende şairlik de var. Ben şimdi dostlar bir tane şiir açtım buradan.
Evet.
Çok güzel bir kitap. Benim ilgiyle okuyacağım bu kitabı. Bu kitabın fiyatını da size söyleyeyim. Kaç para bu kitap?
30 lira.
30 lira.
Evet.
Ben bu kitabı zaten satın alacağım Bahattin Bayraktar arkadaşımdan. Ama keçiden konuşuyoruz. Kara Keçim diye güzel bir şiir var. Hemen ben müsaade ederseniz bir okuyayım şiiri kısa. Garip garip melersin, kalkınca meme ararsın. Bu hayattan ne beklersin, doğamadın kara keçim. Anan beyaz, sen farklısın, aslında ne desen haklısın. Doğuver de rahatlasın, doğamadın kara keçim. Seninle bölüştük aşımızı, baharımızı, kışımızı, eğdirtmedin başımızı, eğdirtmezsin kara keçim. Bilmesek de kıymetini, ne yaptık gıybetini, yokluğunda hikmetini bulamadık kara keçim. Evet.
Bekir'in hediyesi oldu, katkısı oldu.
Evet. Evet, bu Bekir Sıtkı ayağımış ama senin de var güzel şiirlerin.
Ayhan'ın, evet. Tabii benim buradan selam söylüyoruz.
Bu Bekir kardeşimize de selam ediyoruz buradan. Şöyle bir bakalım verdiği yemekler için.
Verdiği yemekler için, desteği için.
Buradan selam ediyoruz. Hep birazcık üzüntülü de şiirlerim bakıyorum böyle.
Evet, tabii biraz evet ben
Değil mi? Yani şiirlerinde üzüntüler de var böyle. Yani niye öyle üzüntülü şiirler çektin?
ne bileyim keçi bakanlar herhalde biraz sitemkar oluyor.
Sitemkar oluyorlar değil mi? Keçiler gene gitti.
Görüyorsunuz işte program başından beri hep hareket, hep hareket, hep hareket.
<laughs> Evet.
Kurdunla uğraş, piresinle uğraş. Yani hareket sitemkar oluyor yani. Genelde keçiciler biraz sitemkar oluyor ama.
Evet, biz Bahattin'le daha başka programlar yapacağız. Ama bu programın artık sonuna doğru geldik. Ben Bahattin'den şu şiirden birkaç mısra okumasını istiyorum.
Evet.
Ondan sonra inşallah başka programlarda görüşeceğiz.
İnşallah. Ah keçi, kara keçi, başında ettin beni bekçi. Bu çoban ne çileler çekti, keçi yüzünden oldum dertli. Keçiden yıldım, geldim oyuna, sattım hepsini döndüm koyuna. Uydum el aleme, vardım köyüme, keçi yüzünden oldum dertli. Koyunculuk da zor imiş anladım, keçiyi güttüğüm dağları aradım. Masrafı maliyeti hesaplayamadım, keçi yüzünden oldum dertli. Keçicilik imiş işimiz, koyunla dinmedi gözyaşımız, yaza dönmedi iç kışımız, keçi yüzünden oldum dertli.
Çok güzel, tebrik ediyorum. Ben seni gerçekten alkışlıyorum.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum. Çok güzel, daha nice güzel şiirler var.
Evet.
Mutlaka bu kitabı sizin de almanızı tavsiye ediyorum. Şimdi bir dakika hemen bir siftah yapalım. Ben sana bereketli olsun.
Hadi bakalım. Bereketli olsun.
Buradan en azından bir tane senden Bunu alıyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın, var olasın.
Ben teşekkür ederim katkıların için, desteğin için.
Eğer bu kitaptan istiyorsanız Bahattin Bayraktar kardeşim size zaten altta yazan telefona telefon edip istediğiniz takdirde ya da WhatsApp'tan mesaj atarsanız size mutlaka postalayacaktır. Okumanızda fayda var. İlla koyuncu ya da keçici olmanıza lüzum yok. İlla sürü sahibi olmanıza lüzum yok. Ama eğer küçükbaşı seviyorsanız, hayvanı seviyorsanız böyle bir kitabı mutlaka okuyun.
Evet.
Evet, buradan hepinize sevgiler, selamlar. Hoşça kalın. Bugün bu <laughs> çekimleri yapmak için bayağı iyi bir çobanlık yaptık. Şu anda keçi durmuyor yerinde anladığım kadarıyla. Koyun gibi değil, farklı ve devamlı hareket halinde. Hareket halinde olduğu için devamlı takip etmek gerekiyor. Şu anda keçilerin yanına gene yaklaşmaya çalışıyoruz. Fakat biz yaklaştıkça onlar gidiyor. Keçi gerçekten farklı ama çok güzel. Buradan şunu da söylemek lazım. Gerçekten oğlak eti çok lezzetli bir et. Sizler değerli izleyiciler lütfen şuna kanmayın. Yok işte keçi eti ishal yapar, kokar, mokar bilmem ne. Bunların hepsi hikaye. Gerçekten çok güzel. Kangal da aralarında bekliyor burada. Köpek, Anadolu köpeği, çoban köpeği diyelim. Kangal demeyelim de illa kangal olmayabilir. Bana bakıyor, sen kimsin diyor. Ne haber oğlum? Ne haber? Sakın ha, <laughs> ben yabancı değilim. Ben yabancı değilim. Atlayabilir. Evet. Keçiyi takip ediyoruz. Keçiyi takip ediyoruz. Bu arada ileride bir arkadaşımız var. Kerim Bayraktar. Kerim Bayraktar da ileride Bahattin'in sürüsünün içinde kardeşinin de hayvanları var. Ama gördüğünüz gibi sadece keçi ve keçi konusunda gerçekten çok alacağımız şeyler var, bilgiler var. Biz tabii kısa program yapıyoruz. Kısa program olduğu için çok fazla da hani detaya giremiyoruz. Kerim kolay gelsin. Sağ ol, hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin? Sağ ol. Keçi durmuyor hiç. Hareket halinde. Bütün kış otlatıyor musunuz? Evet diyor. Uzak tabii, uzaktan almıyor. Bütün kışı otlatıyorlar. Evet. Keçiyle ilgili bayağı güzel görüntüler aldık.
Oradan arkada.
Bu ne keçisi?
O mahsus kırmasından.
Maltız kırması.
Maltızdan melek.
Evet.
Şey arkadaki.
Evet. Ha, bu arkadaki keçi Osmanlı keçisi mi? Evet. Evet, onu da çektik.